Baba, hayırdır?
Dedenle amcan bizim için hayırlı bir iş konuşuyorlar.
Neymiş bizim için hayırlı olan?
Miran kız istemeye gelmiş.
Reyyan mı?
Reyyan! Reyyan! Reyyan!
Buyur dedem.
Sen kimsin ha? Hele de bana kimsin sen? Bu cesareti nereden buluyorsun? Sabahın köründe elin adamının arabasında, ıssız köşelerde hangi rahatlıkla dolaşıyorsun?
Dede vallahi ben kötü bir şey yapmadım.
Bak hala konuşuyor ya.
Evlat benim, ben veririm cezasını bir kabahati varsa.
Kabahati varsa öyle mi? Bu duvarları gördün mü Hazar? He, görüyor musun bak? Senin evladının sınırları bu duvarlara kadar. Bu duvarlardan ötesi yok. Yasak. Eğer bir daha sözümden dışarı çıkarsan, eğer bir daha bu duvarların ötesine geçersen, ahtım olsun seni de ezer geçerim. Aa bu kızı da buraya gömerim. Hepiniz beni iyi dinleyin. Miran Bey, yaren torunumu istedi. Ben de bu ailenin atası olarak münasip buldum. Haber göndereceğim, gelip isteyecekler. Hadi şimdi hepiniz işinize bakın.
Baba. Vallahi sana laf getirecek hiçbir şey yapmadım. Maviyi aldım çıktım sadece, yemin ederim ki.
Tamam. Tamam kızım. Ben biliyorum elbet bir şey etmediğini, güvenim tamdır sana. İşte dedeni biliyorsun.
Handan bana okkalı bir kahve yap. Abim, kahve içersin.